Üç uçuş görevlisi gerçekten cesurdu. Altın barlarını eritip altın toplar haline getirdiler. Sonra bu topları eşit şekilde çikolata ile kapladılar. Çikolata kuruduktan sonra bu altın topları altın folyo ile sararak biraz süslediler ve valizlerine koydular. Görevli kimlikleri ve bağlantılarından faydalanarak uçuş görevlisi olarak denetimlerden başarıyla kaçtılar ve altını ülkeden kaçırdılar. Bu çikolata kutusunun değeri 5 milyon dolardı. Her seferinde bir parti taşıdıklarında 100 bin dolar komisyon kazanabiliyorlardı. Bu kadar para kazandıkları için savurgan bir şekilde harcamaya başladılar. Beklenmedik bir şekilde bir meslektaşları onları gördü. Çünkü hepsi uçuş görevlisiydi ama bu üçü o kadar zengindi ki meslektaşları onların gizlice kötü bir şey yapıyor olabileceğinden şüphelenmeye başladı. Ertesi gün havaalanı gümrüğü bir ihbar aldı. Birinin iş pozisyonlarından faydalanarak altın kaçırdığını bildirdi. Sonuç olarak uçakları alıkonuldu. Bir uçuş görevlisi durumu geçiştirmeye çalıştı ama çikolataları kısa sürede buldular. Polis bir ısırık aldı ama içi tamamen çikolataydı. Polis oldukça şaşırdı. Altın nereye gitmişti? Meğerse bu üçü denetimi önceden öğrenmiş ve altınları uçağın havalandırma kanallarına gizlice saklamış. Bu sefer şans eseri kurtulmuşlardı ama altın kaçakçılığı meselesi başkalarına da duyulmuştu. Uçak hava türbülansına girdiğinde çikolatalar yere savruldu. Ancak polis çikolataları uçağa kimin getirdiğini belirleyemediği için 3 uçuş görevlisini mahkum edemediler. Bu olaydan sonra havayolu şirketi de zarar gördü ve iflas etti. O zaman anladılar ki bu altınlar havayolu şirketinin patronu tarafından çalışanların maaşlarından çalınan paralarla satın alınmış. Patron ayrıca altınları ülkeden kaçırmak için onları kullanmış ve yüksek karlar elde etmişti. Şimdi patron yurt dışına kaçtığına göre maaşlarını alamayan 3 uçuş görevlisi patrona karşı intikam almaya ve tüm altınları geri çalmaya karar verdiler.